Selamlar arkadaşlar, size Jarvan aldım abi. Şimdi bugün size şöyle jungle nasıl oynanır göstereceğim. Şimdi arkadaşlar red başlayacağım. Sebebi de şu, bunları biraz camplemek istiyorum. Çünkü Yasuo'ya gank atarsanız çok rahat kill çıkartıyor Yasuo. Hele top lane uzun lane olduğu için daha rahat kill çıkartır. Ve Gnar küçükken çok fazla hasar yiyor. Bota pek gitmek istemiyorum. Karma hızlandırıyor falan. Yani flash atmam gerekir bota. Top lane'i çok bir şey yapmadan free kill çıkartırız. Smite'ımızı atmıyoruz. Zaten Smite'ı hiçbir şekilde atmayın buralara. Yani blue side atarsınız. Bir de scuttle atarsınız. Bayağı hızlandırır. Mesela buraya atmayacağım. Şuradan vuralım bir tane. Tamam, hepsini aldım. Bu ne? Bir de gank atılır ha. Azir'imiz var. Güçlü pick. Burada ise Q'ya basmayın abi. Şuna bir tane vurun. Şöyle şey yapın. Şuna vurun, şöyle vurun. Hem bunlar yandı hem de Q'nun hepsini yediler. Böyle arkadaşlar videolar like, yorum az geliyor. Videolar görüntülenmiş bir yerde. Lütfen bir yorum, beğeni yaparsanız iyi olur. Hatta kanala bot atıyorlar. Saldırı bot, dislike botu. Ne destek atsanız tatlı olur ya. W vermeyeceğim. İlk defa W vermedim. Bir şey deneyeceğim. Böyle daha az döner bence iki Q. Çok hasar yemiyor zaten. Jungle rahat dönüyor. Pek gerek yok ya bence. Smite açacağım için. Gromp'la işte smite atacağız abi buraya. Güzel. Şu an vuralım şöyle. Smite koydum. Erken vurmanıza gerek yok. Smite istersen şeyde vurun. Yani canı böyle azalınca vurun. Ama kite'layın böyle bak. Bunu bunun üstüne durup vurmayın. Sürekli kite'layın. Koşarken fazla hasar atmış olursunuz. Bunu vurmuyorum. Yanıyor. Sonra vuruyorum. Çünkü önceden vursaydım bir iddia edecektim. Nasıl muhabbeti? Bunu kayalım şöyle. İstersen sonra atın. Önce atın smite'ı. Adam gelirse smite önce atmak zararlı ama ben önce atacağım ya. Rahatım, adam burada olmadığını biliyorum. Olsa şimdi gideriz zaten. Tamam. Bir tane pota bastım. Bakın dakika üç on dört full pet'e attık. dört leveliz. Canımız full. Yani şu an biri yese keseriz. Bak top camp demiştim. Bu adamı dive'leyebiliriz. Biraz sakin oynarsa sakin. Dive atacağız ona şimdi. Oo, geliyorum. Ölmezse ki flash gitmiş. Geliyorum. Şu milyondan kaysa yaşatırım çocuğu. Şey diyeyim mi? Yani efsane ötesi oynamış olabiliriz ya buraya arkadaşlar. Bura, yani bura mükemmel ötesi olabilir ya. Bebeğim hemen yardım. Hemen geldim aslanım. Hemen sendeyim. Devam et. Kalp atalım. Ne yaptın şimdi? İyilik mi diyor. Evet. Hmm. T P'ni saklayacağım. Bedava T P'm var. İşte süper. Ne abi? Bunu vurabilir miyiz? Yo, öndesin. Çocuk salak galiba ya. Mutelim ben bunu. Adama gank attık. Adam laf. Oğlum T R S niye böyle?
Mal galiba herif. Neyse saldım. Garip ya bu server. Vallahi insan böyle sakin oynayamıyor yani. Adamın hayatını kurtar. Plays yapıyorsunuz, herif sizi flame'liyor. Ve levelde önde. Artı şey de var. Teleport avantajı da var yani. Çok garip server ya. Merhaba kanka. Bunu vuralım. S. Ölür mü vurmasını? Vur kanka vur. Vur. Vur buna. Vur oğlum. Tam aa kule biraz şarjlandı. Öf, hem de fena şarjlandı ama word. Word word word. Fena word. Niye word dersek support'a kill verdik. Şey kill aldı. Bizim takım kill aldı. Böyle durumlarda arkadaşlar üzülmeyin ya. Yani it's okay. Alalım. Alalım abi. Mesela şu an top lane gank yese teleport olduğu için çok rahat. Al şu böceği alacağım gidip ya. Yani bir kaybı olmuyor şu an gank yese. Çünkü teleportu var. Bu adam ama ölünce o oyunu bitecek. Teleportunu da almış olduk. Flash'ı yok galiba. Onu bir gank atacağım böcekleri almadan önce atarız ya da alınca atarız. Bakalım. Şimdi ne yaptık? Topa gank attık. İki scuttle aldık. Bot lane bota gittim dümdüz. Şimdi objektife koşuyorum ama. Alabileceğim en kolay objektif bu şu an. Bak levelde Yasuo önünde. altıya beş. Adam iyilik yaptı ama mal olduğu için anlamadı. Yani sen hoş geldiniz arkadaşlar. Hem bilmezler hem de laf yersiniz. Buna smite atacağım ilkine dümdüz. Çünkü level veriyor bana. Adam gelirse anlık en azından burada hızlı bir beş olmuş oldum. Adama biraz üstünlük sağlarsın. Buraya smite gerek yok. Bunu kestim. Şimdi bundayız. Yasuo mesela yavaş oynaması lazım. Topa gank atacağım. Hızlı oynuyor. Bilmiyor oyunu çocuk. İşte o yüzden yapacak bir şey yok buna. Geldim bebeğim. Burada şey var. Burayı var burada. Merhaba. Anladım hocam. Buraya oynarım ya. Bunu oyna. Easy. Easy easy easy. Buradan P T devam edebiliriz. İtem bitti mi? Bitmedi. Okey. P T devam. Burada şimdi P T nasıl başlayacağız abi? Direkt aşağı golemden. <laughs> otuz bir otuz iki geri zekalı. Buradan direkt aşağıdan başlıyoruz P T. Çünkü buradan topa full pet diyeceğim. Base atacağım. Scuttle'a gidemeyiz. Bot lane'e çünkü adamlar görünmüyor. Burada Scuttle'da yakalarsam ölürüm ve petim boşa gider. Yani burada Scuttle alacağım diye hiçbir şekilde riske atmıyorum kendimi. Adamlar şu an gördük. Şu an bizimkiler itiyor. Scuttle'a koşacağım. Scuttle önemli çünkü abi. Bunu her zaman alacağız. Smite koyup alacağız. Şu an biraz tabii bir on on beş saniye boşa gidiyor gibi ama bunun X P'si artı buranın X P'siyle base atınca bir de item bitince inanılmaz öne geçeceğiz. Şuraya bir ward atacağım. Ejder yaparsa görelim diye. Dümdüz böyle e, wardları atarak gidiyorum abi. Şuradan vuralım hemen. Smite'de attım, gelmez adam ya. O da toparlayamaz yani götü.
Tamam, aldım bunu da. Bak full H P'yim şu anda. Full petimizi atalım abi. beştedir. Gelmeyeyim boşver oraya. Yani olay var arkadaşlar LoL'de. Oyun bilgisi. Yani çok yetenek var ki topta bir plays yaptık. Yani o biraz hayırlı hareketti ama gerisi normal. Oyunculuk çok öyle üst düzey bir şey yapmıyoruz. Ormanın dönmeyi bilmeniz gerekiyor. Gank atmamız gerekiyor. Çok rahat win alırsınız. Yani jungle oynamak arkadaşlar cidden çok basit. Biraz işte oyun okumanız lazım. Map'e bakacaksınız. Yani şuna kitlenmeyeceksin abi. Bunu keserken buraya bakın. Bak mesela topta bu adam dönüşünler, adam takasa giriyor. Ben bunu izliyorum bunu. Tamam bak burada adamlar takasla. Bunların hepsini bileceksin. Mid'e bakacaksın. Sürekli göreceğin adamlar yani durum ne diye. Şu an mid'in push'ta. Adam şu an blue'sunda. Ee, buradan topa petleyecek. Top lane gank'i yiyecek. Ya su abartmış tabii burada ama neyse bakalım. Burada adam iterse dümdüz koşacağız abi. Böyle bir gittik, aynen burada adam itti. Bak böyle durumlarda koşuyor çünkü küçük olduğu için e, rahat gank yer, anladınız mı? E attan ultiye basacağım çocuğa. Böyle bir, bu bug falan mı abi, ne bu? Bak tilt oldum ben şu an kendime. Böyle bir şey yok ya. Adam düşürmesi gerekiyordu mantıken. Niye böyle oldu? Ya ne var ya? Alacağım ya. Sırf ping attığı için alacağım ya. Hareketlere bak. Adam kesmişim, geri düşürmüşüm. Bu wave'i bile alsam laf etmemesi lazım şu anda. Çünkü diğer gelen wave'i komple alacak zaten. Şu wave'i komple alacak, gördünüz mü? Bir şey kaybetmedi. Artı bir wave var. Artı adam X P kaybediyor. Artı plate aldı ama yine ping diyoruz. Jungle yok böyle bir şey arkadaşlar. Takımımızdaki bütün mallar siflame'ler. Böyle bir League of Legends oyunu bu. Komple petimizi attık. Burada artık Scuttle çıkıyor. Onu da alalım. Bir gank bakalım. Öyle base atalım. Bak gördünüz mü? Topa çıkacak demiştim. Videoya geri sarın. Bir dakika öncesine gelin. Blue başlayıp red. Sonra topa gidecek dedim. Ve topa gitti çocuk. Yani adamın jungle'ı gördüğünüz an rakip jungle nerede olduğunu anlamanız gerekiyor. Topa bir daha koşacağım kanka. Ne kadar aptal olsan da sana yardım edeceğim. Yapacak bir şey yok yani. İt lane dive'layalım ya. Merhaba kanka. Vur lan. Tamam. Scuttle ne zaman çıkıyor ya? Scuttle çıkıyor oğlum. Ha, o da çıkıyor. Güzel. Scuttle'ı alalım, base'imizi atalım arkadaşlar. Mid'e gitmiyorum pek. Ya aslında mid de campleri ama yani bunlar çok bedava ki. Mesela Gnar'dan ben güzel beslendim abi. Artı şu şeyden de, e, Briar'dan da iyi beslendim Gnar sayesinde. İyi beslendik yani. Tamam, oraya da gank atarım. Base'imizi atmamız gerekiyor şu an ama çok overstay bu abi. Ping atan kim bana ya? Böceği de alalım madem. Tamam, karşı jungle'ı gördük. Ben böceğe başlıyorum abi. Güzel, tertemiz. Oh, nice. Yani canlar çok az olmasın. Kalkanı çok oluyor can az olunca. Ama şöyle biraz da vuralım ya, ne olacak? Vur oğlum. Ne oldu? Bir şeyler dönüyor orada. Trollüyor mu çocuk?
Ya döndü orada ama ölecek galiba. Bu shutdown verdi mi? Öldü. Yapacak bir şey yok ya. Yani göre göre öldü. Olsun, çok sorun değil. Buraya alıp base yiyelim. Çok fazla para var. Artık bu kadar para tutmayın abi üstünüze. Ben mesela normal base atacaktım. Niye atmadım? Normalde burası base. Kill'i aldım. Alt katı base. Ama Briar'ı botta gördüm. Yani bedava iki tane şey aldık abi. Böcek aldık. Yani şu an altı isteğimiz var. Kuleye ne vuracağız? Kim bilir yani. Armor botu alalım. Ee, Haşmetli Hidr alacağız. Aslında Armor botu almayalım. Haşmetli Hidr'ın şeyine gidelim. Şöyle yapalım daha iyi. Yani işte Armor botu vereceğim sekiz yüz gold yerine bin iki yüz gold bunu verip almak daha mantıklı. Hem hasar arttırıyor hem de artı bir vurduruyor hem jungle hızlı döndürüyor. Şu an burada Ejder'e koşmamız gerekiyor bizim. Tabii Ejder'e koşacağım ama başlayamayız. Çünkü bot lane'de e, üstünlük yok. Burada üstünlük tamamen rakip takımda. Yani mid lane'de de biraz eşit durum diyelim ama yani burada Ejder riskli. Şöyle bir E atacağım hızlıca. Adam başladıysa çalayım diye. Başlamış, güzel. Buradan mid lane deneyeceğim. Bu eğer şey yaparsa güzel. Adama tek attım. Adama tek attım. Ha, çıkarmış olursa ya. Smite'im yok ama buna başlayabilirim abi. Bunu söyleyeyim. Bizim bot lane çünkü gelirse keseriz. Bu bait gibi yani. Abi bak gelin buraya, smite'im yok. Gelebilirsiniz. Gelirseniz ölürsünüz gibi. Çünkü burada adamlar gelse buna vurmaya mesela. Bizim takım gelse kesiyoruz. Ben fedim. Takım güçlü bot lane'imiz. Böyle yutabiliyor bu. Ha, sıfır risk aslında burası. Daha çalma riski var. Onu da blokluyorum bak. Adam buradan da blok atarsa diye. Aldığınız pozisyon ver mesela sağa sola basıyorum şu anda. Adam bir şey atarsa diye sürekli sağa sola tıklıyorum, atmadım. Şuradan devam abi farm'a. Sürekli de gank atmayın. Çok düşürür. Farm. Bu bas bas farm vuruşu. Küçük küçük farm. Minik minik farm vuracağız. Bu arada videoya şöyle like atarsanız arkadaşlar bu bilgileri bilgi arkadaşlar on üç yıllık tecrübenin e, bilgileri, haberiniz olsun yani. Hmm, bu buna gideceğiz bota. Ezin çıkması lazım ölecek yoksa. Hmm. Tamam, burada bota ben bir gank atacağım. Kule vuracak bunlar şimdi. Buraya kestiler, o kule vurmak istiyor. Değerlendireceğiz abi. Aha yetişemedik. Kısa kaldı. Oha, exhaust bile duruyor. Hocam. Kötü oldu. Kısa kaldı, yetişemedik. Adamlar saldı farmı ya. Büyü vermem ki istiyorsa. Ne yaptınız, ne ettiniz? Ölür müyüz lan sizce? Bilemiyorum. Herif nasıl bir kitliyorsa bizi. Güzel bait. Güzel bait. Yakala şunu. Ko yakala şunu. Yakala.
Yut beni, yut beni, yut. Yut beni, yut. Ha vurmadı kule. İyi var. Böcek vurdu. Böcekler çıkıyor arkada. Çok korktum. O kule arkadaşlar şarjlıydı yani. Yut beni. Yut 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 yut. Tamam güzel, çıkar şimdi. Tamam. Tamam güzel, süpersin. Ben biraz erken yutardım boşluğa düşsün diye. Ama okey. Güzel güzel. İyiyiz arkadaşlar, süperiz. Orman dönelim hızlıca. Flash'ı yapamadık ya orada. Menzil yetmedi galiba. Çünkü minyon bitecek tercih ettim arkadaşlar. Burada iki tane minyon vardı. Hemen yetişeyim, minyon bitecek. Kule de adamı vursun dedim. Yetişemedik. Biraz uzak kaldık. Güzel bayağı üstü attık abi. Ondan sonra da kolay ormanda. Şu an easy dönüyoruz. O kadar fediz ki artık jungle bizim için çok kolay. Ve dediğim adam yatalak oldu topta. Evet canı sağ olsun. Şimdi topta farmı alır mıyız bunun? Almayız, teleport var. T P'si olmasa alırdım farmı gidip. Aman hadi. Bot almam lazım benim ya. Bunlar iyi vuruyor. Aslında M R bot mu alsak ya? C C çok fazla. Bilemedim. Armor mu M R mı? Ama A D'ler çok güçlü bu sezon. M R bot pek alınmıyor arkadaşlar. Smite attık. Smite geliyor. Ve T P atması lazım son doğduğu gibi. Güzel. Topa bir daha gank atsam mı ya? yüz tane gank attım hep. Neyse salla ya. Hiç gerek yok. Şu onu kovalayıp vurana kadar arkadaşlar. O ne flash mı attı? Bunu almak daha mantıklı şu anda. Benim red'i var galiba ya. Onun red'i var arkadaşlar. Yo almış red'ini. Vardı almış. Bunu çalar benden şimdi bu. Adama gank atmıyorum bak birkaç dakikadır yatalak oldu toplayında. Amaç ne? Benden bir şey çalmaya çalışıyor. Garip. Amaç ne? Yani var ya. Ya işte böyle arkadaşlar T R server. Adama beş tane gank at. Adam gibi seni trollemeye çalışsın. Maymunsun ya. T R server. Azir'in de alması lazım ben de buraya. Oyna abi şuraya. Azir oğlum yok mu bir şey? Azir niye oynamıyor lan? Flash her şey varmış. Hadi oğlum Azir. Lan Azir Allah cezanı vermesin. Neyse çıktı. Ben bu arada base atsam iyiymiş arkadaşlar. Ne para var üstümüzde. Oo iyi vurmuş lan Corki'ye. M R alabiliriz ya. Bunun pasifi artık Corki vuruyor ama A D'de iki A D var ya. Neyse armor alacağım. C C elimiz okey. Ne alacağız şimdi? Shojin.
Non kule oğlum. Burada biraz çok güvendim Azir'e. Azir çok kötü oynadı buraya ya. Yani önde durup vurması gerekiyordu. Arkamda oynuyor. Neyden korkuyor bilmiyorum. İyi, iyi, iğrençsin ya. Hareketlere bak Allah aşkına. Orman falan dönmüşsen ya Susan ya. Üste elli tane gank atıp sana oyun kazandırıp beni trollüyorsun ya. O Yasuo'ya yüz tane gank attım. Beni trollüyor. Maymun ya. Öldü be değil mi? O ejderi alacağız. Hak etmiyorlar ama yapacak bir şey yok. Ejderi alalım abi. Buraya oynarım. Şu an Corki ejderi oynayabilir. Bekleyeceğiz abi. Dersek ölür bence. İyi vurdum ha. Haşmetli'ye bastım yemedi. Orada şey var ya. Aha. Korkuyor orada. Güzel şey vardı lan. Güzel. Buraya uçsana kanka. Lan beni yuttun. Lan bizi yuttu ya. Buraya keserim. Flash'ım var, oraya keserim abi. Adam ne gıcık oynuyor ya. Erkek. Erkek seni. Uh, güzel. Biraz nefesim tuttum buraya oynarken fark ettiyseniz. <laughs> Bir hatala bayılıyorduk. Hmm, Scuttle gittim. Okey gitsin Scuttle. Takım iyi ısladık ama ya. Fena ısladık takım arkadaşlar. Şu karşı yakın dönmesi lazım Yasuo'nun. Burayı golemi, top farmı alması lazım komple. Hem öne geçir, ön kazandırır. Fark etseniz güçlüyüz ve bunu kullanıyoruz arkadaşlar. R yok yani. Şu an üç tane kill aldım. Yani bir flash attım, üç kill aldım. Double off aldık temizinden. Bayağı da iyi oldu bence burası. Burayı da çalın ya. Dur. Tekmeme geleyim ben. Hmm. Yok ya. Yasuo bir ve dokuz atıyor. Nasıl jungle kanka? Yasuo taşıdır oyunu. Lan yutmam var mı? Öleceğiz lan. Öldüm lan. Bir şey olmadı oğlum bu. Yutması yokken yapmasaydık keşke. Ultim de yoktu benim. Onun da ultisi yoktu. dört vs iki atıyoruz. Corki'yi vuruyor bu arada arkadaşlar. Yani bu, bu ultiden sonra bir Malmortius mu alsak ya? Malmortius. Sarak alabiliriz ya da duruma göre. Azir'in oynayışa bak. Vurun oğlum.
Yani bir tık böyle safe oynayalım ya. Çok takıma güvenmeyelim. Trolleniyor abi oyun. Çok fena trolledik burayı. Shot, bedava shutdown gitti adama. Bedava hiçbir şey yapmadan shutdown verdik. Top farm olması lazım. Aziz. T P atman lazım dostum. Atmayacak. Okey. Ben şu an topa koşuyorum. Kule gidiyor. Onu korumaya çalışacağım.
Ally has been slain.
Ve blue side'dan döneceğim. Hem kuleye koruyacağım, blue side alırız. Belki adam red'e de gidebiliriz ama şu topu bir koruyayım ben bir. Topu istiyor çünkü arkadaşlar. Ace'ini harcadı, dümdüz gireceğim. Bunu yakalarım ya.
An ally has been slain.
E, ne yapacak acaba?
Has been slain.
Ama ben görmesem de oluyor. Hile var bende.
Slain an enemy.
Hile var, hile hile. Her şeyi görebiliyorum ben. Güzel, buraya itelim abi. Oha, tek attım lan. Red'i çalacağız. Ee, adam golemini alacağız arkadaşlar. Sonra kendi ormanımıza döneceğiz. Aslında baron da yapılır şu anda. Bir atlayalım şöyle. Neler yapıyoruz ya? Adamlar var ya, oyun oynayamıyor. Kendi ormana girmiyorum arkadaşlar. Fast'ini güçlüyseniz karşı orman. Adam da ölü zaten. Bir kendi ormana girip vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Rakip orman mis gibi dönecek bir şey burada. Baksanıza. Bedava dönüyorum. Hiçbir şey yapmadan adam orman dönüyor. Bak, oh cincik cincik cincik. Oh oh oh. Tertemiz tertemiz. Onlar ölür ölmez. Buna değil, ben burayı da alacağım hızlıca. Kendi orman dönmem gerekiyor. O zaman kazanalım. Yoksa Blue alacak koşup. Bak adım gibi eminim. Orman dönüyor. Engeli var ya. Çocuğun beyni yok ya. Normal değil. Vallahi. Hareketlere bak ya. altı beş iki oynuyor. Orman dönüyor. Hareketlere hareketlere. Ona vursana. Aynen. Tamam embesil ya. Ter oyuncusu. Ne oldu? Baron mu gireceksin? Ping'de bak geri. <laughs> Şu an var ya, şu adam maç kazanmasın diye yani oynayasım yok ama oynayacağız daha, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar böyle League of Legends yani takımımızdan mal gelirse gelsin. Böyle taşımak zorundasınız yani bu adamlar. Yapacak bir şey yok. İşiniz bu yani, bunları taşımak. Siz de oynayıp taşıyacaksınız. Biraz üzücü şu an mesela ben hiç mutlu değilim. Bu adam mesela ban yemesi lazım. İki hafta ban yesin bu adam. Görmeyelim oyunda ama Riot işte bunları engellemiyor. Adamlar böyle yapmaya devam edecek o yüzden. Güzel. Corki büyü vuruyor zaten. Corki tek atıyor Ez'e bu arada. Ez'de matchup'larda Corki kazanıyor. Böyle iteceğiz hızlıca. Orman dönüyorum arkadaşlar. Bir de bot farm alacağım. Base'leyeceğim. Tam böyle Power Spike'ın şeyine geçtim yani. Burayı da alacağım.
Burayı alamayız. Zaten base'i koyacağız burada. Oh güzel. Bu da bitti. Buradan bir sarak gideceğim dümdüz ya. Anlık o burst'u alalım arkadaşlar. Bu değil de kazma alalım ya. Kazma daha mantıklı. Topta güzel farm var. Giden yok mu topa? Hadi barona gidelim. Bitsin maç ya. Gidelim barona. Adamların pek bir şey şansı yok yani. Bu top kuleyi korusan önce sonra gitsen.
Enemy killing spree.
Neyse boş ver. Sen gelirse topta ve yok kalmadı ya. Go. Go hadi go. Ejder var ama bunu alacağım. Maç bitti zaten. Şu an normalde ejder var yapmak gerekiyor. Ama adamlar çok geride. Aşırı geride hani. Bunu alacağım. Dümdüz baronu. Hem botlar gelemezler. Ne yapıyor lan? Bir şeyler yapıyor baron. Vuramıyor lan. Gıdıklanıyor. Aşırı fediz arkadaşlar. on beş level'ım baksanıza. Benim şu an her şeyi almam gerekiyor. Mesela Yasuo benim ormanda bir tane kamp elleyince ben kuduruyorum. Çünkü çok fedim ve devam etmesi gerekiyor. Yani benim sürekli orman dönmem, sürekli önde olmam gerekiyor. Yani her şeyi almam lazım. Şu an mesela buradan mid farm'ı da alacağım giderken. Onu da aldım, güzel. Devam. Hızlı build'i bitirip ondan sonra salarım her şeyi. Full build olduktan sonra kim ne istiyorsa alsın. Geldim kanka.
An enemy
Güzel, onu al. Bak, onu yakala, onu yakala.
double kill.
Bu da öldü.
You have slain an enemy.
Güzel, bu da öldü. Nice. Çok güçlüyüm arkadaşlar. Adamlar karşılık veremiyor. Ejder'i de aldık. Ormanda döndük. Nice. Bitti oyun şu an. Gromp kesiyorlar diyor. Kimse kesmiyor. Kim kesiyor lan Gromp? Kimse kesmiyor Gromp. Gromp'u ben alıyorum. Şu an farm bayağı iyi. Güzel. Nice. Benim orman şu an dönebilirler ama takım önde zaten. Gerek yok. Şöyle alacağım. Bir adama dive'a gideceğiz arkadaşlar. Buranın dive artık Corki'ye. Vur şuna. At E Q'nu aldım. Gir oraya. Gelmiyor. Aa, Haşmet'i kule vuruyor. Çok iyi değil mi?
Destroyed a turret.
Ne oldu lan? Ne yapıyorsun lan? Gıcık oldum ben bunu arkadaşlar.
Destroyed a turret.
Çıktım ama Yasuo ölebilir. Büyük ihtimal ölecek.
Killing spree. An ally has been slain.
Hmm, burada şeyler dönmüş. Bu abi.
Destroyed an inhibitor.
Aa, canlara bak, giremedim.
Destroyed.
Giremedim. Corki ne vurdu oğlum? Güzel vurdular. Yani orada girsem E Q'la ikisi de ölüyordu. Ama ben de ölüyordum. Ama en azından ikisi ölüyordu. Bir kişi mi hayatta kalıyordu? O da tutamazdı galiba oyunu. Gir oğlum. Ez vur oğlum. Ya, Ez biraz vurması lazım. Ez'in build'a bak. Abo. Maç bitelim. Ez kanka bu çok troll ya. Çok troll abi. İnanılmaz troll.
Aşırı troll. Yani bu kadar fed olmasına rağmen çok defansif. Ve karşıda A D'de çok vuran yok. Bizim takım ölüyor. Anladım hocam. Hmm. Physical Mage'e karşı çıkıyoruz ya. Ben yine bunu stabil build'ini yapayım da. Ucuz item alalım. Maç lose'a gidiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Nasıl lose'a gidiyor bu? Corki taşır. Uzarsa. Ee, bizim çocuklar bir tık weak oynuyor. Azir zaten yani bu, bu Allah'a emanet. Fevor'u donmuş almış. Bir tık weak. Ben bir damage mi gitseydim defans yerine? Emin değilim şu an yani. Bakacağız. Bakacağız abi. Corki keseriz en kötü. Baron buff'la öldük. Bunlar yoksa dalga mı geçiyor? Aynen. Alerjim tuttu yine ya. Topa gideceğim abi. Kimse farmı koşmuyor lan. Buluyor buluyor. Buluyor buluyor kanka. Sen bu zaten farm alsan bir işe yaramaz. Boş ver. Bizim dümdüz oynamamız lazım. Bunu al kanka sen. Blue gelsin bana. Çalış lan. Bir işe yarar. Arkadaşlar Göndal'da şey yağdı yani. Kar yağdı. Baksanıza Lich Bane almış bu. Bu da Frozen almış. İkisi de vurmaya işe yaramış.
An enemy has
İyi vuruyor ya herif.
Your team has destroyed a turret. You have
Vuramaz ya çok tankım.
An ally has been slain.
Anladım hocam. Hmm, yemedi. Bu abi girdim buraya. Girdim ne kule bana dönecek. İyi olmadı bu. Girer miyiz? Karma kaçtı. Bence zorlamayalım ya. Çok troll ya yine bak. Niye trollüyoruz ha? Üf adam tek yedi lan. Öl lan.
You have slain an enemy.
Bu abi.
An enemy has been slain.
Abi çocuk niye böyle ya?
Ally has been slain.
Bu.
Your team has destroyed.
Süpersin lan. Sen tankla kanka. Senin işin tanklamak ya. Aynen. Böyle tankla bebeğim, ben hallederim.
Has destroyed a turret.
Exhaust var değil mi? Heal varmış. Exhaust yokmuş abi. Şu farmı alalım.
Your team has destroyed.
Corki güzel vuruyor arkadaşlar. Utanmasa kesecek bizi. Gördünüz değil mi? altmış yap şunu ya. Olur. Abi keserdik ya. G G V P. Keserdik. Keserdik. Bizimkiler F F vermek istedim. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar jungle basit oyun yani. Tık tık tek tek bitti. Hani efor yok, şey yok. Yorulmuyorsunuz. Sadece biraz oyun bilgisi lazım. Jarvan o kadar güçlü bir şampiyon değil fark ettiniz. Sadece hızlı gank atıyor. Biraz oyun bilirseniz gerisi geliyor tabi. Onda sıfır yapmışız lan bu hesapta da. Her hesapta full winliyoruz lan, bu ne? otuz altı kavrum. Güzel hasar bence. İzleyelim. Görüşürüz. Bay bay.